Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ya eyyuhel muslimin. Evet, Peygamberimizin hayatını anlatmaya devam ediyoruz inşallah. Nerede kalmıştık? Ee, Peygamberimizin e, süt e, annesiyle, süt annesiyle, Peygamberimizin süt annesiyle Badiye'ye gitmesinde kalmış idik. Ee, ne, ne dedik? Kureyş bütün e, çocuklarını, çocuklar doğduğu zaman çocuklarını Badiye'ye, Bedevilerin yanına gönderirdi. Ee, orada daha iyi yetişmesi için hem orada bir huşune sertlik var, hem o sert e, havaya, iklime, sert şartlara, kötü şartlara alışabilmesi için, hem de e, Mekke'ye gelen çok hacılardan dolayı hastalık, bu tür bulaşıcı şeylerden korunmaları için bebek e, ha, e, bebeklerin e, biraz e, vücutların bağışıklık kazanasıya kadar orada temiz havada, badiyede yaşamalarını sağlamak için, bir de dilleri yine aynı hacıların gel, farklı farklı coğrafyalardan hacıların gelmesiyle farklı dillerin konuşmasıyla veya da ve lehçelerin falan çocukların lisanında e, bu tür farklı lehçeler, ağızlar, konuşmalar e, çocukların lisanında kalıp konuşmalarında bozukluk olmasın, fasih Arapçayı e, iyi öğrensinler temelde bu babı, bu babtan, bu maksatla yine çocukları ne yapıyorlardı? Ee, Badiye'ye, şehir dışına, çöllerdeki bedevilere gönderiyorlardı. Ee, tabii her yıl e, Badiye'den e, süt anneler geliyordu şehire, Mekke'ye ve oradaki yeni doğan çocukları alıyorlardı ve süt anneliğini yapmak üzere Badiye'ye götürüyorlardı. Büyütünce geri getiriyorlardı. Ee, Peygamberimizin doğduğu yılda e, Badiye'den Beni Sa'd kabilesinin süt anneleri geldi Mekke'ye ee, ve yeni doğan çocukları alıp ondan sonra e, onla, onları e, emzirip yetiştirmek ve geri e, döndür, e, getirmek üzere. Tabii bu e, süt e, anneliğinde şöyle bir şey var. E, yani bir e, kıymet biçmiyorlar. Sütlerine bir kıymet biçmiyorlar. E, baba baba E, şerefinden dolayı, soyunun, e, sopunun şerefinden dolayı e, gönlünden kopan parayı veriyor. Yani çok fazla paralar veriyor, verenler de var. Bütçesine göre herkes. Bütçesine göre herkes ne yapıyor? Süt annelere para veriyor. Orada iki yıl kalıyor. Süt annesiyle birlikte emmiyor. Ondan sonra iki yıl sonra e, sütten kesilince ne yapıyor? Gerisini geriye getiriyor. Ondan sonra baba gönlünden koptuğu kadarıyla artık büyük bir miktar para ne yapıyor? Süt anneye bahşediyor. Dolayısıyla süt anneye geldikten sonra kimin hangi e, e, çocuğu e, yani kimin e, çocuğu e, yani zengin, zengin bir ailenin çocuğunu almaya e, koşturuyorlar. Hangi çocuğun babası zengin? Hangi çocuğun ailesi variyetli? Ona, onun çocuğunu almaya ne yapıyorlar? Ee, daha çok e, önem verip çabalıyorlar, almaya çabalıyorlar. Bu şekilde koşturuyorlar ve e, ilk gelen kimin çocuğu, kimin hangi çocuğun babası zenginse onun çocuğunu alıyor falan. Tabii e, bu yılda Peygamberimizin doğduğu yıl e, Beni Sa'd kabilesinin Badiye'de Beni Sa'd kabilesinin süt anneleri geliyor. Bu süt annelerin içinde de Halime var. Halime. Peygamberimizin süt annesi olacak kişi. E, çok fakirlermiş. E, ve, ve Beni Sa'd kabilesi çok fakir yani. Beni Sa'd kabilesi kendisi fakir. Ve e, geliyorlar ama tabii Halime, Halime e, kocası da Haris. Peygamberimizin süt babası. Bunlar çok fakir ama. Daha da fakir. Ka kavminin, kabilesinin fakir, fakiri. E, herkes işte devesine binmiş, kimse atına binmiş falan. Kimse eşeği varsa eşeğine binmiş ve e, bir küçük bir kafile almışlar. E, Mekke'nin yolunu tutmuşlar. Halime'nin de hiçbir şeyleri yok. Evde yaşlı bir tane dişi develeri var. O da sütten kesilmiş falan, sütleri yok. Dişi bir develeri var. Ve bir tane de dişi eşekleri var. Onun üstüne binmiş Halime geliyor. Eşek de kendine mecal yok. Zaten e, Halime'nin aslında normalde sütü kendi çocuğuna yetmiyor. Yani e, öyle bir fakirler ki e, yiyecek e, bulamadıklarından dolayı Halime iyi beslenemiyor ve sütü çocuğuna yetmiyor. Ama yine de e, Oğlan sütünü paylaşayım da biraz para kazanayım umuduyla yola çıkıyor. Ve eşeğinin e, yürüme mecali yok. Zaten Halimeler kendileri yiyecek bir yemek bulamıyor. Hayvanlarına e, yedirecek ne bulsunlar? Eşek de açlıktan işte e, pitap tut, düşmüş. O da yürümeye mecali yok. Yavaş yavaş yürüyor. O kadar dürtüyor, ediyor ama eşek yürüye mecali yok yani. Yürüyemiyor. Çok gerilerde kalmış Halime ve Haris. Diğer Beni Sa'd kabilesinin süt anneleri erkenden varıyor ve variyetli zengin ailelerin çocuklarını alıyorlar. Ondan sonra e, dönüyorlar. Onlar daha dönüş yolundayken Halime daha yeni varıyor Mekke'ye. Bakıyor, arıyor, tarıyor. Ondan sonra e, yok, herkesin çocuklarını vermiş. Peygamberimiz ise kimse almamış. Diyorlar ki, bakıyorlar ki yetim. Ondan sonra o bırakıyorlar. Bütün süt anneler, Halime'den önce gelen süt anneler Peygamberimizi yetim olduğunu duyunca bırakıyorlar. Almaktan imtina ediyorlar. Diyorlar ki bu o, bunun amcası, şey, dedesi Abdülmuttalip e, buna, e, bunun e, yetişmesiyle e, kefil olmuş bu çocuğa. Tamam, annesi var ve dedesi kefil olmuş bu çocuğa. Dedesi bakıyor, onun parasını dedesi verecek. E, ondan sonra yok, kabul etmiyorlar. A, dedesi işte Mekke'nin e, e, Mekke'nin ileri gelenlerinden Mekke'nin reisidir. Abdülmuttalip Mekke'nin reisiydi. Mekke'nin reisi oldu. Mekke'nin reisi de dedesi. E, babası yok ama dedesi Mekke'nin reisi. O kefil olmuş. Yok. Ha, yine de olmuyor. E, razı olmuyorlar. Ondan sonra hiçbiri Peygamberimizi e, almaya e, tenezzül etmiyor subhanallah. Kabullenmiyor ve diğer e, çocukları alıyorlar, gidiyorlar. Halime geliyor, Halime arıyor, tarıyor, işte çoluk, çocuk var mı, işte emzirecek yok. Yok, erkek, bütün çocuklar verilmiş. Beni Sa'd kabilesinin diğer süt annelerini verilmiş. Onlar da gitmiş. Ondan sonra Halime e, Mekke'nin e, geri, geri, geri dönüyor. Mekke'nin çıkışında e, bir yere oturuyor, başlıyor düşünmeye. Ne yapsam, ne etsem, hiçbir çocuk kalmamış. Tamam, sütü de zaten yetmiyor ama hiç olmazsa üç beş kuruş eline para geçerdi. Ondan sonra diyor ki Haris'le birlikte biz gidelim. Bir tane çocuk kalmış. O da kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz. Ondan sonra başka bir, bir çocuk kalmış. Onu da alan olmamış. Zaten yetim diye. Diyorlar ki biz diyorlar o yetim çocuğu alalım.
Ondan sonra tamam e, babası yok. E, belki para kazanamayız ama ondan sonra yetimdir. Bereket gelir diyorlar yani. Onu da bereketinden nasiplenelim diyorlar. Elimiz boş dönmektense o kadar çölü aşmış gelmişler, yol yok, iz yok. Ee, güneşin sıcağın altında, sıcak kumun üstünde yürümüşler. Zaten zor yürüyen eşekle birlikte. Ondan sonra böyle boş boşuna döneceğimize bir tane o yetim çocuğu alalım da ondan sonra e, dedesi bir şeyler verirse verir, vermezse de bereketten, onun, onun bereketinden nasip ederiz diyorlar. Bir şey olmuyor. Tamam öyle yapalım. Alıyorlar Peygamberimizi e, sallallahu aleyhi ve sellem bebeği alıyorlar. Ondan sonra biniyorlar eşeklerine, dönüş yolunu tutuyorlar. Oo, o eşek, dişi eşek. Gelirken bir tap yürümeye mecali olmayan eşek öyle bir canlanıyor ki öyle, Halime üstünde e, e, gelini, gemini, eşeğin gemini e, tutuyor, şey zapt edemiyor. Öyle bir gidiyor ki onlardan önce gelip de geri dönen kafileyi geçiyor. O derece hızlı. Ondan sonra canlan, canlı. Halime e, ve Haris anlıyor. Diyorlar ki bu çocukta bir şey var. Bu çocuğu aldığımız iyi oldu. Bu çocukta bir şey var. Ondan sonra varıyorlar kendi kabilelerine, Badiye'ye. Vardıktan sonra artık bütün her şeyler değişiyor. O yaşlı deve hamile kalıyor ve doğum yapıyor. Öyle bir süt veriyor ki, öyle bir süt veriyor ki o süt kendilerine yetiyor. Devenin verdiği süt bütün e, çocuklarına yetiyor. Artıyor dahi. Halime'nin koyunları var. Koyunları da cılız. Yani yani e, zayıf. Süt vermez. Hepsi de sem, e, semiriyor, böyle şişmanlıyor, süt vermeye başlıyor. Her tarafı süte boğuyorlar. Başlıyor Halime süt de satmaya başlıyor. Ondan sonra diğer e, e, kabilenin diğer e, e, şeyleri, e, fertleri çobanlarına tembih ediyor. Bu koyunları e, veyahut da deve, deve gidiyorsa develerini Halime'nin güttüğü yerlerde güdün. Baksana Halime'nin develeri nasıl semiz dedi, Halime'nin koyunları nasıl semiz dedi. Görmüyor musunuz nasıl süt veriyor? Siz de Halime nerede gidiyorsa orada güdün diye tembih ediyorlar. Evet, onlar da tamam alıyorlar götürüyorlar. Halime nerede gidiyorsa onlar da orada gidiyor ama yok nafile. Ama e, iş Halime'nin güttüğü yerlerdeki otlaklarda değil. İş Halime'nin aldığı süt e, çocuğunda. Peygamber'de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de. Ondan sonra e, öyle bir zenginliyorlar ki Halime e, e, ve kocası Haris ve anlıyorlar bu çocukta bir şey olduğunu. Bu çocuk e, çocuğun bereketinden dolayı onu zenginlediklerini, ondan sonra e, hayvanların semirdiğini, e, süt verdiğini subhanallah.
Ee, velhasıl bu şekilde e, hayatlarına devam ediyorlar. Sonra Peygamberimiz iki yaşında, iki yaşına varıyor. İki yılda boyunca orada onlarla birlikte yaşıyor. İki yaşına gelince Peygamberimiz öyle bir güzel, net, fasih bir şekilde konuşmaya başlıyor ki çok net böyle. Her şeyi anlaştırır ve fasih bir şekilde konuşmaya başlıyor, öğreniyor her şeyi. Ondan sonra e, herkes ne yapıyor? İki yaşına gelince çocuklarını gerisin geriye Mekke'ye, şehre, e, ailesine teslim etmeye getiriyor. Tabii Halime de onlarla birlikte getiriyor. Ondan sonra getirince herkes teslim ediyor çocuklarını. İşte paralarını, pullarını alıyor. Halime e, tabii e, anlıyor ya çocukta bereket olduğunu. Diyor ki a, a, annesine, Amine'ye diyor ki bu çocuğu ben tekrar götüreceğim. Tamam getirdim sen gör bak diye ama tekrar götüreceğim. Hayır diyor Halime, e, Amine, hayır ben istemiyorum. Tamam artık çocuğumu ver. Paranı vereceksin. Yok hayır işte daha büyümedi, daha işte olgunlaşmadı da ondan sonra daha artık e, biraz daha dursun da işte biraz daha işte güçlensin de şudur da budur da yok. Bir türlü e, vermek istemiyor Halime Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem. E, en sonunda Amine'yi ikna ediyor. Tamam diyor, al götür madem. Biraz daha dursun sende. Peygamberimiz iki yaşına vardığında öyle bir e, cüsseye sahipmiş ki mübarek dört yaşında gibi gözüküyormuş. Öyle bir iriymiş yani cüssesi. Ee, onun için ha, Haşimi derler. İri cüsseli birini gördüğü zaman Haşimi derler. Ee, Peygamberimiz e, o şekildeymiş. iki yaşındayken dört yaşındaki gibi gözüküyormuş. dört yaşındayken e, mübarek sekiz yaşındaki gibi gözüküyormuş. Öyle iri bir cüssesi varmış. Ee, ve akranlarından daha büyük gözükürmüş. Ee, ve Ali, e, Halime tekrar alıyor Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye, şey, Badiye'ye geri dönüyor. Badiye'ye geri dönünce çok geçmeden işte e, koyunların yanında işte oralarda oynarken ondan sonra e, çok geçmeden birkaç ay sonra on, e, Peygamberimizin kardeşi, süt kardeşi Şeyma koşarak geliyor anne annesine. Ey anne, ey baba, ne oldu, ne oldu? Kureyşli kardeşime bir şey oldu. İki tane adam geldi, onu bayılttı diyor. Haber veriyor. Ondan sonra buna korkuyorlar tabii. Hemen koşarak geliyorlar e, Peygamberimizin yanına. Peygamberimiz yerde böyle. Ondan sonra e, Geliyorlar, kaldırıyorlar. Ne oldu oğlum, ne oldu evladım sana diyorlar. Ee, diyor, e, diyor ki e, iki tane beyaz giyimli, bembeyaz giyimli bir tane adam geldi. Benim karnı, karnımı yardı, e, göğsümü yardı. Yani karnım değil, göğsümü yardı ve oradan kalbimi çıkarttı. Sonra kalbimin içinden siyah bir tane et parçasını çıkarttı ve dedi ki bu şeytanın şeytanın bir nasibidir. Şeytanın bir nasibidir. Şeytanla bir e, insanın insanla şeytanın e, bağıdır bu dediler. İnsanla şeytanın bu bağıdır dediler ve onu çıkarttılar, attılar. Senin şeytanla hiçbir bağın kalmadı dediler bana diyor. Peygamberimiz anlatıyor. Sonra onu güzelce altın kaplama, altından bir e, kabın içinde zemzemden, tabii artık zemzem var o tarihte, altından bir kabın içinde zemzemden, zemzemle o kalbimi güzelce yıkadılar, yudular. Ondan sonra da onu aldılar, tekrardan güzelce göğsüme yerleştirdiler. Sonra göğsümü kapattılar diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakıyorlar falan. Allah Allah, hiçbir iz yok, dikiş izi yok, hiçbir şey yok. Ama kapanmış. Kapattılar diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki Halime, Haris'e, ey Haris diyor. Zannedersem diyor bu çocukların bahsettikleri diyor cin. Biz bu çocuğu ne yapalım en iyisi götürelim annesine teslim edelim sağ salim bir şey olmadan. Teslim edelim diyor. Tamam öyle yapalım. Alıyorlar Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem. Getiriyorlar Amine'ye, diyorlar ki ey Amine işte biz çocuğunu getirdik, tamam bitti. Ondan sonra işte sağ salim, sağlıklı konuşuyor. Ondan sonra emzirmeyi tamamlamış, buyur diyorlar. Diyor, ne oldu diyor ya Amine, size bir şey olmuş. Siz bu çocuğu geri götürmek için çabalıyordunuz, bana yalvarıyor, yakarıyordunuz. Şimdi de çocuğu geri getirdiniz diyor. Azıcık birkaç ay geçti diyor da diyor da. Ne, niye geri getirdiniz? Bir şey olmuş mutlaka. Hayır olmadı işte çocuğu biz getirdik sağ salim. Emzirmeyi tamamladı. Gücünde kuvvetinde getirdik. Hayır bir şey olmuş diyor Amine. Mutlaka bir şey olmuş.
Ondan sonra yoksa siz çocuğu geri getirmezdiniz. Mutlaka bir şey olmuş, geri getirdiniz. Ne oldu? Olmadı falan yok diyor Amine'yi. İkna edemiyorlar. En sonunda diyorlar. Kıssayı anlatıyorlar. Diyorlar ki böyle böyle oldu ey Amine. Ondan sonra e, böyle bir hadise atlattık. Diyor ki bunların cin olduğundan korktunuz değil mi diyor Amine onlara. Halime diyor ki evet, cin olduğundan korktuk diyor. Hayır, o kesinlikle cin değildir diyor onlar diyor. Çünkü ben diyor bu çocuğa hamileyken rüyamda, rüyasını anlatıyor. Rüyamda bu çocuktan her tarafa nur yayıldığını gördüm ve diyordum ki E'uzuhu billahil vahid min şerri kullil hasid. Bütün hasetçilerin şerrinden tek olan Allah'a sığındırırım bu çocuğumu diyordum diyor. Dolayısıyla kesinlikle onların cin olmasına imkan yok diyor. Neyse yine de alıyor e, Amine peygamberimizi e, ve Halime geri dönüyor Badiye'ye, kavminin yanına e, ve Peygamberimiz annesiyle birlikte yaşamaya başlıyor. Peygamberimiz altı yaşındayken annesi de vefat ediyor. Subhanallah. Annesi de vefat ediyor ve Peygamberimiz hem anne tarafından hem de baba tarafından yetim ve öksüz oluyor. Hem baba tarafından yetim, anne tarafından da öksüz. Hem annesi yok hem babası yok olarak yaşamaya başlıyor ve Peygamberimizi kim? Dedesi Abdülmuttalip e, alıyor himayesine. E, zaten o ona büyü, büyümesine, yetişmesine kefildi. O sahip çıkıyordu. Fakat artık tamamen onu annesi de öldükten sonra alıyor kendi yanına ve e, Peygamberimizi dedesi yetiştirmeye başlıyor. Ve Peygamberimiz e, Abdülmuttalip ne? Mekke'nin e, reisi, Mekke'nin başkanı. E, e, dolayısıyla e, meclisleri var. Meclislerinde ne yapıyor? Abdülmuttalip geliyor ve Abdülmuttalip gelmeden mecliste kimse oturmazmış. Abdülmuttalip gelirmiş. Ondan sonra Abdülmuttalip yerine oturuyor minderine. Daha sonra diğerleri oturuyor ve ne yapıyorlar? Ee, o günün işte sorunları güncel neyse meclisi açıyor Abdülmuttalip ve tartışmaya başlıyorlar. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dedesiyle birlikte E, meclislerine katılırmış ve meclislerde e, Abdülmuttalib'in dedesinin insanları nasıl yönettiğini, o Mekke'nin ileri gelenleriyle nasıl istişare ettiklerini, onlarla nasıl e, haşr neşir olup muaşeret ettiğini e, dinlermiş, öğrenirmiş. Allah Teala da altı yaşından itibaren Peygamberimize ne yapıyor? E, Mekke'nin e, eşrafıyla, ileri gelenleriyle nasıl haşr neşir olunacağını, onların nasıl yönetileceğini, yönetileceğini öğretiyor. Daha altı yaşındayken dedesi vasıtasıyla. E, tabii e, orada halılar serili. Ondan sonra e, Abdülmuttalib'in minderi var. Yanında da Peygamberimiz minderi var. Sürekli yanında götürdüğünden dolayı ona da bir minder koymuşlar. Ve kimse oturmuyor. Abdülmuttalip gelecek, oturacak. Ondan sonra bütün ahali oturacak. Hatta Abdülmuttalib'in kendi oğulları dahi oturmuyor, amcaları yani. Abdülmuttalip'i bekliyor. Ama Peygamberimiz gidermiş. Ha, hop oraya otururmuş. Peygamber Abdülmuttalip'i falan beklemeden gelirmiş. Ondan sonra otururmuş. Sonra Peygamber dedesi geliyor. Abdülmuttalip gelirmiş, otururmuş falan. Ondan sonra amcaları falan da onu kaldırmaya çalışıyorlarmış. Dur kalk, oturma, kalk bir deden gelsin falan derlermiş. Ondan sonra Abdülmuttalip dermiş, bırakın onu, bırakın otursun. Mu, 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 muhakkak ki o çocukta bir, bir şey var, onda bir özellik var. Ben onu hissediyorum, o otursun. Ellemeyin ona dermiş. Subhanallah. Ve bu şekilde e, devam ediyor e, Peygamberimizin yaşayışı. Daha sonra <clears throat> e, Peygamberimiz sekiz yaşına ulaşınca, sekiz yaşına ulaşınca Peygamberimiz e, dedesi ölüyor. Abdülmuttalip ölüyor. E, dedesi ölünce e, Abdülmuttalib'i kim? Abdül, e, dedesi ölünce Peygamberimizi, Peygamberimize kim sahip çıkıyor? E, amcası Abdümenaf. Kim? Ebu Talib. Ebu Talib'in ismini Abdülmenaf'tı. Daha önceki derslerimizde belirttiğimiz e, üzere. E, Peygamberimize Abdülmenaf, Ebu Talib sahip çıkıyor. E, tabi e, e, Abdülmuttalip çok fakirmiş. Peygamberimiz de fakir olarak yetişti, yetişiyor. E, çünkü ne? Dedesi çok fakirmiş yani. Tamam, e, Kureyş'in e, efendisi, e, Mekke'nin e, reisi, Mekke'nin reisi, Mekke'nin yöneticisi, o e, Mekke'yi yönetiyor. E, Mekke'nin başkanı. Fakat öyle olmasına rağmen e, fakirmiş. Hatta ne? E, Mekke'nin Mekke'nin sulama görevi, görevi onun. Hacıları suluyor. Ondan sonra zemzemi çıkartmış ve hacıları ne yapıyor? Suluyor. Hacıları sulama görevi onun. Mekke'yi yönetme görevi onun. Tamam, bunu böyle olmasına rağmen yine de Abdülmuttalip fakirmiş. Mal bulundurmuyor yanında. Yanında mal bulundurmuyor. O malı harcıyor yani. Hacıları harcıyor, Mekke'ye, e, Kabe'ye harcıyor subhanallah. E, ve fakirmiş. Ve Peygamberimiz de yanında fakir olarak yetişiyor tabi. Ve e, Abdülmuttalip'ten sonra Mekke'nin reisi kim oluyor? Ebu Talip. Abdülmenaf. Ebu Talip. Mekke'nin reisi oluyor. E, ve o da o da fakir. Subhanallah. Aynı görevler onda. Mekke'nin yöneticisi, sulama görevi. Fakat o da yine fakir olarak e, hayatına, hayatını idame ediyor. Yanlarına para, mal bulundurmuyorlar subhanallah. Biriktirmiyorlar. E, sarf ediyorlar. Hacılara, Mekke'ye, Kabe'ye sarf ediyorlar. Ve Peygamberimizin de e, bakımını Abd, e, Ebu Talip ne yapıyor? Üstleniyor. sekiz yaşında. Ebu, Ebu Talip, Ebu Talip de e, e, çok fakir. Hatta Ab Abdülmuttalip'ten daha da fakirmiş. Ve çok da çocuğu varmış. Çok da çocuğu olduğundan dolayı diğer Abdül, Ebu Talib'in diğer çocukları e, yani biraz büyük, iri işte e, rüşt çağına ulaşmamış ama e, eli e, ayağı bir şeyler tutan çocukları da çalışırmış ki <clears throat> babasına yardımcı olsun. Babasına e, destek olmak üzere e, çalışırlarmış. O derece fakirmiş Ebu Talip subhanallah. E, ve Peygamberimiz de ne yapıyor? E, çalışmaya karar veriyor ve Peygamberimiz de çalışıyor. Hatta sekiz yaşında yani. sekiz yaşında olmasına rağmen ne yapıyor? Çalışmaya karar veriyor ve Peygamberimiz de koyun güdüyor. Koyun gütme işine giriyor ve koyun güdüyor. Ve bu şekilde de Allah-u Teala Peygamberimizi ne yapıyor? Aa, çobanlık göreviyle hayvanların e, nasıl idare edildiğini, insanların nasıl idare edildiğini dedesi vasıtasıyla öğreniyor. Mecliste dinliyor. Onların yapmış olduğu istişareleri, toplantılar, neler konuştuğunu dinliyor, yetişiyor. Ondan sonra sekiz yaşında da amcasının evinde <clears throat> hayvanların nasıl idare edildiğini öğreniyor. Çobanlık yaparak. yirmi bir yaşına kadar çobanlık yapıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine fakir olarak yetişiyor. yirmi bir yaşına kadar amcasının evinde amcasına destek olmak e, amacıyla Çobanlık yapıyor, koyun gidiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, İnşallah Teala bundan sonraki e, Peygamberimizin e, yirmi bir yaşında ne kadar amcasının evinde çobanlık yapmakla birlikte e, neler yaşadığını, e, hangi olayların vaki olduğu hususunu bir sonraki dersimizde bahsedeceğiz. İnşallah Teala bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.